Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz 6. sınıf matematiğin bir konusu olan komşu açılar, tümler açılar, bütünler açılar ve ters açılar arkadaşlar. Bu dersimizde açılarla ilgili konu anlatımı yapacağız ve ardından birkaç örnek soru çözeceğiz arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Bu konuyla ilgili en önemli özellikleri yazdım sizler için ve siz de eğer bunları defterlerinize not alıp iyice öğrendikten sonra bu konuda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz ve örnek soruları benimle beraber çözmeniz çok önemli. Eğer hazırsanız dersimize başlayalım. İlk olarak komşu açılardan başlayacağız arkadaşlar. Komşu açılar ne demek? Komşu açılar başlangıç noktaları aynı ve birer kolları ortak olan açılara komşu açılar denir. Neymiş? Başlangıç noktaları aynı ve birer kolları ortak. Şimdi görselimizden bakalım arkadaşlar. Başlangıç noktaları aynı. Başlangıç noktam hangisi? B noktam. ABD açısı, DBC açısı. Bakın her ikisinde de B açısı ortak ve birer kolları ortak. Neden? Çünkü buradaki kolda arkadaşlar DBC, buradaki kolda ABD. Birer kolları ortak ve başlangıç noktaları ortak. Bu açılara biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Şu kısımlara komşu açılar diyormuşuz. Söylediğim gibi ABD açısı ile DBC açısı neymiş? Komşu açılarmış. Peki komşu açının ne demek olduğunu öğrendik. Şimdi de tümler açının ne demek olduğunu öğrenelim. Tümler açıda da arkadaşlar en önemli özellik toplamları 90 derece. Bunu bilirseniz tümler açılarla ilgili tüm soruları yanıtlayabilirsiniz. Toplamları 90 derece olan iki açıya ne deniyormuş? Tümler açılar deniyormuş. İki açı olacak, toplamı da 90 derece olacak. Evet, öğrendik, defterlerimize not alıyoruz. İkinci özellik, tümler olan açılar aynı zamanda komşu iseler komşu tümler açılar olarak adlandırılır. Yani iki tane açımız var arkadaşlar. İkisinin toplamı da 90 derece ise hem komşu oldukları için hem de toplamları 90 derece oldukları için komşu tümler açılar olarak adlandırılıyor. Peki bize bakın bu örnekte birkaç açı verilmiş ve bunun tümlerini soruyor. Tümler ne demekti? Toplamları 90 derece olan demekti. Biz burada birinci açılarımızı biliyoruz. Peki tümlerini bulmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? 90 dereceye tamamlamamız gerekiyor değil mi? O halde ilk açım 10 derece. Bunu 90 dereceye tamamlamak için tümlerinin kaç olması gerekiyor? Yani 90 eksi 10. Evet, 80 derece olması gerekiyor. Yani 10 derecenin tümleri 80 derece. 90'dan buradaki sayıları çıkarıyorum. İkinci açım 1 dereceymiş. O halde tümleri 90 eksi 1'den 89 derecedir.
Üçüncü açım 30 dereceymiş. Tümleri 90 eksi 30'dan kaç derece? 60 derecedir. Dördüncü açım 50 derece. Tümleri kaç derece arkadaşlar? 90 derece. 90 eksi 50 derece. Evet, 40 derece. Peki beşinci açım kaç derece? 75 derece. Tümlerini bulmak için ne yapıyordum? 90'dan ilk açımı çıkarıyordum. 90 eksi 75, tümleri de 15 derece. Son açıma bakıyorum, 12 derece. Tümlerini bulmak için ne yapıyorum? 90'dan çıkarıyorum. 90 eksi 12 derece, 78 derece, 12 derecenin de tümleri diyoruz arkadaşlar. Evet, tümler bu kadar basit. Toplamları 90 derece olan iki açıya tümler açılar deniliyor. Bir tanesi bize verildiyse tümlerini bulmak için de 90 dereceden çıkarıyoruz arkadaşlar. Anladıysak ve not aldıysak ikinci sayfamızla devam edelim. İkinci sayfamızda da arkadaşlar komşu tümler açı örneği demiş. Komşu tümler açı nasıl oluyordu arkadaşlar? Hem toplamları 90 olacak hem de komşu olacaklar. O halde bakalım. Burada toplamları 90 olan iki açı var mı ve aynı zamanda komşular mı? Görseldeki ABD açısı ile DBC açısı. Şimdi ABD açısı ile DBC açısı. Bakın bir nokta üzerinde ve ortak bir kolu var arkadaşlar. O zaman ne oluyordu bu? Komşu açı oluyordu. Peki komşu tümler açı olması için ne olması gerekiyordu? İkisinin toplamının da 90 derece olması gerekiyordu. Bakın burada 90 derece sembolüm var. İkisinin de toplamı 90 derece. İkisi de aynı noktada yer alıyor ve birer kolları var. O halde burada görülen görsel neye bir örnek? Komşu tümler açıya bir örnektir diyoruz arkadaşlar. Evet, örneğimizi de gördükten sonra bütünler açılarıyla devam edelim. Şimdi tümler açıyı öğrendik. Peki bütünler açı ne? Bize bunu soruyorsunuz. Hemen anlatıyorum. Bütünler açı toplamları 180 derece olan iki açıya bütünler açı denir. Burada da öğrenmeniz gereken şey toplamlarının 180 derece olduğu. Tümlerde 90 dereceydi. Bütünlerde onun iki katı 180 derece arkadaşlar. Bütünler açılar aynı zamanda komşu olurlarsa komşu bütünler açılar olarak da adlandırılıyor. Bir sonraki sayfada bununla ilgili komşu bütünler açılarla ilgili açı örneğimizi de göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sağ taraftaki örneğimize bakıyoruz. Çeşitli açılar verilmiş ilk sayfada olduğu gibi. Bu sefer dikkat edin, bana bütünlerini soruyor. Peki bütünler neydi? Toplamları 180 derece olan iki açıya bütünler deniyordu. Peki toplamları 180 derece ise ve ben ilk dereceyi biliyorsam ne yapacağım bütünlerini bulmak için?
180'den burada verilen açıları çıkaracağım değil mi arkadaşlar? Bir önceki sayfada yaptığımız gibi. Bir önceki sayfada tümler sorduğu için 90'dan çıkardık. Burada da bütünler sorduğu için 180'den çıkaracağım. O halde ilk açım 1. Bütünlerini bulmak için ne yapacağım? 180 eksi 1 kaç arkadaşlar? 179 derece diyorum. İkinci açım 10 derece. 180 derece eksi 10 derece yapıyorum. 170 derece. Üçüncü açım 30 derece. 180 derece eksi 30 derece yapıyorum. 150 derece. Dördüncü açım 150 derece. Ne yapıyorum? 180 eksi 150 yapıyorum. Bütünlerim 30 derece. Diğer açım 100 derece arkadaşlar. 180 eksi 100 yapıyorum. Bütünlerim 80 derece. Diğer açım 140 derece. 180 eksi 140 yapıyorum. 40 derece. Son açımda 165 derece. 180 eksi 165 yapıyorum. Bu açının da bütünleri 15 dereceymiş diyorum. Yani arkadaşlar tümler açılar 90 derece, bütünler açıların toplamı da 180 derece. Bunu da eğer defterlerinize not aldıysanız bir sonraki sayfamızda devam edelim. Bir sonraki sayfada dediğim gibi komşu bütünler açı örneğimiz var arkadaşlar. Şimdi komşu bütünler açı neydi? Hem aynı nokta üzerinde olacaklar hem de toplamları 180 derece olacak. Bakalım öyle mi? Görseldeki ABD açısı ile DBC açısı bakın. ABD açısı, DBC açısı. İkisi de aynı nokta üzerinde. İkisi de B'de ve ikisinin de ortak bir kolu var değil mi arkadaşlar? Yani komşu açı. Peki komşu bütünler olması için ne olması gerekiyordu? Bu iki açının toplamının 180 derece olması gerekiyordu. Peki biz ne öğrenmiştik? Bu şekilde gösterilen ölçü ne arkadaşlar? Yarım açı ölçüsü. Yarım açı ölçüsü de kaç dereceydi? 180 dereceydi. O halde bu iki açının toplamı 180 derece ise, ortak kolları varsa ve aynı noktada yer alıyorlarsa bunlar nedir arkadaşlar? Komşu bütünler açılardır. Aynı zamanda toplamları 180 derece oldukları için ifadesini de lütfen defterlerimize not alalım. Evet, bu örneği de gördükten sonra şimdi diğer bir açı örneğimiz ters açı. Bakalım ters açı neymiş? Buradaki özellik de bizim için çok önemli arkadaşlar. Soruları çözmeniz için oldukça size faydalı olacak. Lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan zıt yönlere bakanlara ters açılar denir. Şimdi kesişen iki doğrum var, dikkat edin. Bu noktada kesişiyor. Bu açılardan zıt yönlere bakanlara ne deniyormuş? Ters açı. Yani 1, 3'ün ters açısı, 2 de 4'ün ters açısı. Çünkü bakın birbirleriyle ne bakıyor? Zıt yönlere bakıyor. Peki neymiş ikinci bir özelliğim? En önemli özelliğim ters açıların ölçüleri birbirine eşitmiş. Yani arkadaşlar görseldeki 1 ile 3 numaralı açılar ve 2 ile 4 numaralı açılar ters açılardır. Ters açıların ölçüleri eşit olduğundan 1 ve 3 numaralı açılar birbirine eşittir. Aynı şekilde 2 ve 4 numaralı açılar da birbirine eşittir. Neden böyle dedik arkadaşlar? Kesişen iki doğru vardı. Bu doğrudan arkadaşlar zıt yönlere bakanlara ne diyordum? Ters açı diyordum. 1 ile 3 birbirinin ters açısıydı. 2 ile de 4 birbirinin ters açısıydı. Biz ne öğrendik? Ters açıların ölçülerinin birbirine eşit olduğunu öğrendik. O yüzden birinci ve üçüncü noktanın açıları birbiriyle aynı. İkinci ve dördüncü noktanın açıları da birbirleriyle aynı, birbiriyle eşit oluyor arkadaşlar. Soruyu çözmek için dediğim gibi oldukça önemli bir özellik. Lütfen defterlerinize not alın. Hazırsanız bir sonraki sayfamıza devam edelim. Şimdi özellikleri öğrendikten sonra arkadaşlar bu konuda birkaç tane de örnek soru yazdım sizin için. Eğer hazırsanız daha iyi pekişmesi adına örnek sorularımızı çözmekle başlayalım. Şimdi öncelikle ilk sorumla başlıyorum. Bir açının bütünler açısı 40 derecedir. Bu açı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bize bir açı verilmiş. Bu açının bütünler açısı 40 dereceymiş. Şimdi biz ne öğrenmiştik? Hatırlayalım. Bütünler iki açının toplamı kaç dereceydi? Dikkat edin. Bütünler 180 dereceydi değil mi arkadaşlar? Tamam. Bütünler iki açının toplamı 180 dereceydi. Peki açının bütünleri kaç dereceymiş? 40 dereceymiş. Açının bütünleri 40 derece ise kendisini bulmak için ne yapmam gerekiyordu? 180'den 40'ı çıkarmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? O halde 180 eksi 40 yapıyorum. 0, 8 eksi 4, 4, 1. 140 derece. Yani arkadaşlar bu açı kaç dereceymiş? 140 dereceymiş diyoruz. İlk sorumuzu yaptıktan sonra ikinci sorumuza devam ediyorum. 30 derecelik açının bütünler açısı ve tümler açısı arasındaki fark kaç derecedir? Bakın oldukça güzel bir soru. Elimde 30 derecelik bir açım var. Not alıyorum. Şimdi bu açının ilk önce bana bütünler açısını soruyor. Bu açının bütünler açısını bulmak için ne yapacağım? Bütünler açının toplamı neydi arkadaşlar? 180 dereceydi. O halde bütünlerini bulmak için 180 eksi 30 yapıyorum. 0, 8 eksi 3, 5, 1. Yani bütünleri kaç dereceymiş arkadaşlar? 150 dereceymiş bütünleri diyorum. Sorunun devamına devam ediyorum. Tümler açısı. Bir de bu açının tümlerini soruyor bana. 30 derecenin tümleri. Peki tümler açı kaç dereceydi arkadaşlar? Tümler açı olması için iki açının toplamının 90 derece olması gerekiyordu değil mi? Yani 30'u 90'a tamamlamamız lazım. Peki 30'u 90'a nasıl tamamlayacağız? Bunu bulmak için ne yapıyoruz? 90 eksi 30 yapıyoruz.
0, 9 eksi 3, 6. O halde bunun tümleri de kaç dereceymiş arkadaşlar? 60 dereceymiş. Peki bize şimdi neyi soruyor? İkisi arasındaki farkı soruyor. Yani 150 derece ile 60 derecenin farkını soruyor. O halde ne yapmam lazım? Bütünler ve tümler açı arasındaki farkı bulmam için 150 eksi 60 yapmam lazım. 0, 5'ten 6 çıkmayacağı için 15 olarak düşünüyorum. 15 eksi 6, 90. Yani arkadaşlar 30 derecelik açının bütünler açısı 150 dereceymiş. Tümler açısı 60 dereceymiş. İkisi arasındaki fark ise kaç dereceymiş? 90 dereceymiş diyerek ikinci soruyu da yanıtlamış oluyorum. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 8 katı ise küçük açının ölçüsünü bulunuz. Bakın arkadaşlar, sorular çok çeşitli ve aslında birçok noktayı da görebileceğiniz tarzda sorular. O yüzden lütfen benle beraber siz de çözün. Hatta bu video bittikten sonra çözümlere bakmadan aynı şekilde örnek soruları siz de çözmeye çalışın. Eğer hepsini doğru çözerseniz yorumlarda hepsini doğru çözdüm diyerek arkadaşlar bana iletmeyi unutmayın. Üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 8 katıymış. Peki iki ölçüyü de ben bilmiyorum. O halde açının birine x diyorum. Diğer açı da 8 katıymış. O halde diğerine ne diyeceğim? X ise diğer açı da 8 katı olduğu için ona da 8x diyorum arkadaşlar. 8 katı. Bu iki açının toplamının kaç derece olması gerekiyor? Bakın. Bütünler iki açıymış bunlar. Bütünler iki açı olması için ne olması gerekiyordu? 180 derece olması gerekiyordu toplamlarını. Şimdi x artı 8x 180 dereceymiş. Yani arkadaşlar 1x ve 8 tane x. Yani 9 tane x'in toplamı kaç dereceymiş? 180 dereceymiş. Bize neyi soruyor? Küçük açının ölçüsünü soruyor. Yani bize bir tane x'i soruyor. Bu bir tane x'i bulmak için ne yapıyorum? 9 tane x 180 derece. Yani 9 tane x çarpılmış 180 derece bulunmuş. Bunun bir tanesini bulmak için çarpmanın tam tersi nedir arkadaşlar? Bölmedir. Bölme işlemini yapmam gerekiyor tek x'i bulabilmek için. O halde 180 bölü 9 yapıyorum. 1 9'a bölünmeyeceği için 18 olarak düşünüyorum. 18'in içinde 9 2 kere var arkadaşlar. Hatırlayalım. 2 kere 9 18. 0 0. Burada ne kaldı? Sıfırımız kaldı. Bunu da 2'nin yanına ekliyorduk. Peki benim tek x'im kaçmış? 20 dereceymiş. Bana da neyi soruyordu? Küçük açıyı soruyordu. Yani tek x'i soruyordu. O halde küçük açımın ölçüsünü kaç olarak buldum? 20 derece olarak küçük açının değerini bulduk diyoruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz.
Şimdi dördüncü sorumuzda tümler açısının ölçüsü 55 derece olan açının bütünlerinin ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi tümler açısının ölçüsü neydi? Öncelikle buradaki kısmı bulabilmek için onu hatırlıyorum. Tümler açı, iki açının toplamı kaç dereceydi tümlerde? 90. Bunu öğrendik. Peki bir tanesi 55 derece ise toplamları da 90 derece ise diğer açıyı bulmak için ne yapıyorduk? 90 eksi 55 yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Evet. 0'dan 5 çıkmayacağı için 9'dan 1 alıyorum. 10 eksi 5, 5. Burada 8 kaldı. 8 eksi 5, 3. Yani arkadaşlar tümler açının diğeri kaç dereceymiş? 35 dereceymiş. Peki bana neyi soruyor? 35 derecenin bütünlerinin ölçüsünü soruyor. Peki bütünler açı ne demekti? İki açının toplamı 180 derece demekti. Peki biri 35 derece ise diğerini bulmak için ne yapıyordum? 180 eksi 35 yapıyordum bütünlerini bulmak için. O halde 0'dan 5 çıkmayacağı için 8'den 1 alıyorum. 10 eksi 5, 5. 8'den 1 aldığım için burada 7 kaldı. 7 eksi 3, 4. 1'i de yanına yazıyorum arkadaşlar. Yani tümler açısının ölçüsü 55 derece olan açının yani 35 derecenin bütünlerinin ölçüsü kaç dereceymiş? 145 dereceymiş. D şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Beşinci sorumuza devam edelim. Şekilde verilen X açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Şimdi bize bir şekil verilmiş arkadaşlar. Buradaki açının ölçüsünü soruyor. Biz buradaki açının ölçüsünü nasıl bulabiliriz? Dikkat edin. Burada nasıl bir açı var? Yarım açı var değil mi arkadaşlar? Peki yazalım. Yarım açının ölçüsü kaç dereceydi? Bunu bilirseniz bu soruyu oldukça kolay yanıtlarsınız. Söylediğim gibi belli başlı özellikler var. Yarım açının ölçüsü 180 derece arkadaşlar. Şimdi buranın toplamı 180 derece. 53 derece olduğunu biliyorum sağ tarafın. Peki x'i bulmak için, sol tarafı bulmak için ne yapacağım? Toplamdan verilen açıyı çıkaracağım. O halde 180 eksi 53 yapıyorum. 0'dan 3 çıkmayacağı için 8'den 1 alıyorum. 10 eksi 3, 7. 8'den 1 aldığım için 7 kalmıştı. 7 eksi 5, 2 ve 1. Yani arkadaşlar burası 53 derece ise toplamı da 180 derece ise x kaç dereceymiş? 127 dereceymiş. Bakalım hangi şıkta verilmiş? D şıkkında verilmiş. D şıkkı doğru yanıt diyoruz. Ve 6. sorumuza geçiyoruz. 6. sorumuzda yandaki şekilde AD ve BC doğruları O noktasında kesişmektedir diyor. Bakalım arkadaşlar bize bir şekil verilmiş. AD ve BC doğruları O noktasında kesişmektedir. Evet bakın dikkat edin. O noktasında kesişiyor. Peki AB açısı 47 derece. Bakalım AB açısı evet yazmışız 47 derece.
Bize neyi soruyor? CD açısını soruyor. CD açısı, yani bize burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili öğrettiğim tek bir özelliği hatırlayarak bu soruyu oldukça rahat çözebilirsiniz. Dikkatli dinleyin dememin sebebi de aslında buydu. Biz ne öğrenmiştik? Ters açıları öğrenmiştik değil mi? Peki ters açılarda karşılıklı açılar birbirinin neyi oluyordu? Birbirinin aynısı oluyordu. Birbirine eşit oluyordu. Peki bana açıyı vermiş 47 derece. Karşılıklı açısını soruyor. Bunlar ters açılar birbirine eşit olduğundan CD açısı da kaç derece arkadaşlar? 47 derece. Yani tek bir özellik bilerek bakın hiçbir işlem yapmadan 6. soruyu yanıtlamış olduk. Bu özellik de neydi? Ters açılarda karşılıklı açıların birbirine eşit olduğuydu arkadaşlar. Evet, bunu da çok kolay bir şekilde yanıtladıktan sonra 7. sorumuzla devam ediyoruz. 7. sorumuzda yandaki şekilde verilenlere göre x artı y kaç derecedir demiş. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken ne? Bu açı neydi arkadaşlar? Yarım açı. Peki yarım açının ölçüsü arkadaşlar kaç dereceydi? 180 dereceydi. Tamam, bunu hatırladık. Yani 49, x, 21 ve y. Buranın hepsinin toplamı 180 dereceymiş. Bana neyi soruyor? X artı y toplamını soruyor. O halde ben verilen açıları toplayıp 180'den çıkarırsam ne yapmış olurum? X ve y'nin toplamını bulmuş olurum. O halde gelin verilen açıları 49 artı 21'i toplayarak başlayalım. 9 artı 1 10, 4 artı 2 6, elde 1 olduğu için 70 derece. Bu ikisinin toplamı 70 dereceymiş arkadaşlar. Bana x artı y'yi soruyor. Peki ben 180'den 70 dereceyi çıkarırsam neyi bulmuş olurum? X ve y'nin toplamını bulmuş olurum. O halde 180 eksi 70 yapıyorum. 0, 8 eksi 7, 1, 1. Yani x ve y'nin toplamı kaç dereceymiş arkadaşlar? 110 dereceymiş. B şıkkı doğru yanıt diyoruz. Burada da bir özellik bilerek 7. sorumuzu yanıtlamış olduk. Şimdi son sorumuz ve 8. sorumuza geçiyoruz. Yandaki verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi bakalım arkadaşlar bize ne verilmiş? Bu sefer yarım açı yok. Bu sefer nasıl bir açı var dikkat edin. Bu nasıl bir açı? Tam bir açı. Peki tam açının ölçüsü kaç dereceydi arkadaşlar? 2 katı. Neden? Bakın buradaki yarım açı alttaki ile birleşseydi tam açı olacaktı. Yarım açı 180 ise tam açı da 180 çarpı 2 arkadaşlar. 360 derece. Yazalım. Tam açının ölçüsü 360 derece. Peki şimdi bu özelliği bildikten sonra ne yapabilirim? Bu soruyu kolaylıkla yanıtlayabilirim. Çünkü bana 3 açının ölçüsü verilmiş, 4. açıyı soruyor. Ben de bu açıların hepsinin toplamının 360 derece olduğunu biliyorum. O halde verilen açıları toplayıp 360'tan çıkararak ne yapmış olurum? X'i bulmuş olurum. O halde işlemimizi yapalım. 130, 102 ve 76. Verilen 3 açıyı topluyorum. 6 artı 2, 8, 7 artı 3, 10, elde var 1. 1 artı 1, 2, elde 1 olduğu için 3. Yani arkadaşlar verilen 3 açının toplamı 308 dereceymiş. Peki tamamı 360 dereceydi. X'i bulmak için 360'dan 308'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 0'dan 8 çıkmayacağı için 6'dan 1 alıyorum. 10 eksi 8 2. 6'dan 1 aldığım için de 6 5 kaldı. 5 eksi 0 5. 3 eksi 3 zaten 0 yazmıyorum arkadaşlar. Sonuç olarak x'im kaç dereceymiş? X'im 52 dereceymiş diyorum ve A şıkkını işaretliyorum. Siz arkadaşlar konunun başında da söylediğim gibi eğer videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz, konu anlatımında anlattığım özellikleri not alırsanız bu açı soruları ile ilgili hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ancak sizden bir isteğim var. Videoyu kapattıktan sonra tekrar örnek sorular kısmına sarın ve örnek soruları defterlerinize not alarak kendiniz sorunun cevabına bakmadan çözmeye çalışın. 8 sorunun 8'ini de doğru yanıtlayanlar lütfen yorumlarda bana iletmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Eminim ki hepiniz de doğru yanıtlayacaksınız. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.